Bir 2'de 2 atması yok mu?
Fear yemiş olduğu için ölür. Evet. Tryndamere geldi karşısına. Ormanı Lee Sin kilitlendi. Neler, kompozisyonlar nelere gitti?
Bence Galacticos'un kompozisyonu daha iyi oldu bu arada.
Bir an ne oldu şu an?
Yani bu NASR Esports'ta kitle kontrolü yok ki. Bence Galacticos kompozisyonu çok iyi bile.
Nasıl?
Yani tekme, korkutma efekti, havaya kaldırma efekti ve charm.
Hı. Halay.
Daha ejderini rahatlıkla alıyorlar. Chieftain da belki de bu sezon bu arada rahatlıkla alıyorlar dedim ama Brokoli bir çalma girişiminde bulunabilir. Chieftain hemen <laughs> rakibinin üzerine gitti.
O hasara gel.
Sen ejderi mi denedin diyor Brokoli'ye. İlk anda Bolulu'ya teslim ediliyor burada.
Daha doğrusu Zizek güzel bir hamle denedi. Ultisini bekletti olabildiğince. Yani Tryndamere'in ultisinin bitişini bekledi rakibini çekebilmek için ama yine de başarılı olamadı. Hayalet var üzerinde, değil mi? Hayalet olduğu için istediği kadar kovalar, istediği kadar kaçar. Bu arada Bollu'nun başı dertte, yalnız ses dalgası.
Bir senin ultisi desteği geldi ama sıçra tekmeye. Bolulu skoru YZN'ye bırakıldı. Chieftain yeterli olmayacak gibi hasar. Son bir mızrak skoru getirir. Dönecek mi o bekleme süresi acaba? Döndü ve skor geliyor. YZN de havaya savruldu. Kule altında ultisiyle birlikte kuleyi tanklamaya devam edecek. Yalnız şimdi bir kitle kontrol. Burada skoru almak için değil, YZN'yi hayatta tutmak için ama devamlı skor da alacak gibi görünüyor. Ve Bonk düştü, bu skorda Nerem'inde kaldı. Monitörün görünmeyen kısmından Nerem'in orada skoru almayı başarıyor. Ve Alev Ejderi sanırım NASR Espor şu anda Ejder'e başladı. Mini haritadan gördüğüm kadarıyla. Hatta <laughs> bitirmiş bile. Biraz önceden fark etmişti. Ve Bollu hemen patlayıcı lokumuyla alt koridor kulesini düşürüyor ve bu oyundaki ilk kule. Bu alamete herhalde yönelmeyecek Nasr. Çünkü Bonk buraya çok uzak. Belki çalma denenebilir ama o da riskli.
Chieftain? Yok.
Yalnız pozisyon avantajı ve çok daha sağlıklı durumda olması Nasr Esports'a kolaylıkla götürecek bu ejderi.
Farklı bir karar verdiler. Tamam, bütün oyuncular burada. Madem onlar burada, biz bunu bırakalım. Orta koridordan baskı kuralım diye düşünüyorlar. Çünkü sağ taraftan oraya girebilecek mi NASR oyuncuları emin değilim. Flash'i girdi.
Ve Azir Kulesi de aslında flank pozisyonunu engelliyor büyük ölçüde.
Evet.
Şimdi bir lezzet yolculuğu geldi. Yezen'den bırakılan bir ulti var. Kule sanırım düşecek ama Brokoli de düştü.
İnanılır gibi değil.
Aa, kule düşmedi bu arada. Brokoli'den son vuruş gelmiyor.
İnanılır gibi değil. Bıraktılar hasarı.
Ve alt koridora bak.
Yani GALAKTICOS kendince bir karar verdi. Farklı bir karar verdiler. Kötü bir karar değil aslında ama uygulaması çok yanlış oldu.
Bu arada Xavi Katemi yakalanıyor ve bu skor Chieftain'da kalıyor. Bu da...
Aa, düşecek düşecek.
O bu arada ulti burada son anda ultiyi kullandı. Hayaletle birlikte Zizek'in üzerine gitmeye devam ediyor. Son anda bir kronometre. Flashy burada skor olabilir. Ama Zizek'ten bir sıçra, isabet dalgası da kaçıyor. Ses dalgası tuttuktan sonra Flashy'den bir sıçra. Güçlü şampiyonların yenilebildiğini, onlara karşı iyi çözüm üretilebildiğini çok iyi gösteriyor şu ana kadar.
Evet, evet. Ki yani Hani bunu yapmak ve bunu görmek de aslında o kadar zor bir şey değil. Xerath ve Ziggs birçok oyuncunun havuzunda. Zamanında çok metaydı bu şampiyonlar. Yalnız burada neler oluyor bakalım.
Şu ana kadar 1v1'i gayet iyi götürüyor Zizek ama ultisine güveniyor. Ultiyi kullandığı gibi şimdi bu kitle kontrol biraz zaman kazandıracak. Fakat burada Senna ultisi desteği de gelince çok daha rahat bir skora dönüşüyor. Üst koridorda da YZN düşmüş. Şimdiden iki skor buldu Naz. Şavi Katemi yakalanıyor. Şavi Katemi skoru da Bolulu'da kaldı ve bu 3 skor hemen Baron sinyalini attırdı Nasr Esports'a. <laughs> Yani yaptığı %100 ihtimalle o Baron'u almak istiyorlar. Herhangi bir fırsat sağlamak istemiyorlar Brokoli'ye. O yüzden Baron'u yaklaşık bir 15 saniye geç aldılar belki ama Brokoli'nin çalma ihtimalini tamamen kaldırdılar ortadan. Nerem'in <laughs> ya ulti nasıl vuruyormuş diye bir test etti herhalde Bolulu. Yarı canını aldı orada. Ve biz alt koridordaki savaşı izlerken burada neler olmuş ona bakalım.
Burada iki kişiyi yani ayartmayı başarmışlar ama umurunda bile değil Chieftain'la orada Bollu'nun.
İşte stratejik planları yönelebilsin ve çeşitlilik artsın ama her takımdan göremiyoruz ne yazık ki bunu.
Göremiyoruz dediğin gibi, ne yazık ki göremiyoruz. Bence. Şu anda o kuşatmayı yapabilecek kuvvete sahipler.
Ve nişancıların sıçrası da var. Ters bir durumda kullanabileceği.
Evet. Ya önemli ölçüde dürtmeye sahipler. Kuleye uzaktan vurabilecek bir Senna var, Ziggs var.
Bu arada Brokoli'den bir tekme ama çok iyi bir hamle Flashy'den.
Brokoli güzel hamle.
Kötü pozisyondan kurtarmayı başarıyor Bollu'yu. Brokoli burada çok erken düşüyor. YZN'den ulti kullanıldı ama devam senaryosu hasar o kadar fazla ki Nasr Esports'ta.
Oh ne?
Bonk'tan kritik hasarlar arda arda gelmeye devam ediyor. Ulti de kullanıldı. Neremin de düşecek. Ve bu karşılaşmayı çok uzatmaya niyeti yok Nasr Esports'un. 26 dakikada fişi çektiler.
Gayet güzel, gayet temiz bir oyun izledik onlardan. Kuleleri de alıp Nexus'u da devirecekler. Yani Urgot'un ne denir ona? Kör seçim yapıldığı ikinci karşılaşmadan hemen bir kontra, kendilerince bir kontra koydular uygulamaya ortaya. Ve yani erken oyunda zaten Tryndamere iyi bir koridor aşaması da getirince.